Bildiğiniz gibi ben ya bilgi veren videolar paylaşıyorum ya da ders filan, hiç kimsenin söylemediği şeyleri ama söylenmesi gereken şeyler, bilgilerden oluşan videolar yapıyorum. Tartışmayla ilgili bir video yapma gibi bir düşüncem yoktu ama bana hakaret etti bu ekranda gördüğünüz şahıs ve engellediği için yani söz söyleme hakkı doğmuş gibi bir şey hissettim kendimde. Aynı zamanda bu tartışmanın konusu benim uzun süredir müzdarip olduğum bir konu. Görünce bu yanlış bilgiyi hep böyle şey yapıyorum. Ne deniyor ona? Neden Türkler böyle düşünüyor? Tüm dünyada neden sadece Türkler bu yanlış bilgiyi öğrenmiş diye düşünmeden edemiyorum. Aslında daha bilgilendirici, birazcık belgesel tadında bir video yapmak daha iyi olabilirdi ama şimdi konunun sıcağıyla bu tartışma özelinde bu konuya da değinerek ve fazla uzun olmayan bir video yapalım. Şimdi bu şahıs bir videosunda, daha önceki videolarında da duymuştum da yani 2-3 kere tekrar edince bu şahsı böyle iyi cümleler kurarak uyarmak istedim. Kamboçya'yı tanıtırken hep Güney Asya ülkesi diye tanıtıyor. Ben de böyle çok eğinliğiyle derler <laughs> Çorum'da. Eğinliğiyle, yani iyi bir cümlelerle, iyi bir dille şey yaptım. Bunu uyarmak istedim. Ya ilk yorumumda zaten burada gözüküyor. Abi Kamboçya Güney Asya'da değil. Türkler nereden öğrendi bilmiyorum ama Güneydoğu Asya ile Güney Asya farklı coğrafyalardır. Türkler nereden öğrendi bilmiyorum dememin sebebi de şeydi. Dediğim gibi çok duydum bu sıralar. Neden şey olduğunu yani ne deniyor ona? Neden böyle bir şey var? Bilgi dolaşıyor ortada bilmiyorum. İlerleyelim. Sadece senin videolarında değil başka videolarda da Güneydoğu Asya ülkelerini Güney Asya'da tarzında tanıtanlara çok denk geldim. O dediğim gibi özellikle de bu ülkeler hakkında bilgi veren Ruhi Çenet vari şeyler var ya, YouTube kanalları, onların da çok denk geliyorum ben. Mesela Endonezya hakkında konuşurken Endonezya'yı Güney Asya ülkesi olarak şey yapıyor. Bir videoda mesela Madagaskar hakkında konuşurken Madagaskar'a ilk yerleşenlerin Güney Asya'dan geldiğini söylüyor. Halbuki Java adasından, yani Endonezya'dan, Güneydoğu Asya'dan gelmişler.
İlerleyelim. Güney Asya, Hindistan ve çevresindeki ülkeleri kapsar sadece. Güney Asya denildiğinde bu konularda cahil olmayan birisinin gözünde Hindistan ve çevresindeki Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladeş tarzı ülkeler canlanır. Bunlara ek olarak Bhutan ve Maldivler de var mesela. Bu tarz kıtaların alt bölgelerini tanımlarken kullanılan ifadelerin tam olarak herkesin mutabık kaldığı sınırları yoktur. Burada da şeyden dolayı diyorum yani Güney Asya'ya mesela şey de kattıkları oluyor. Afganistan'dı, İran'dı. Özellikle Birleşmiş Milletler mesela İran'ı da Güney Asya'dan katıyor. Hatta Birleşmiş Milletler yanlış hatırlamıyorsam Afganistan'ı Orta Asya'ya katıyor olabilir. Neyse, ilerleyelim biz yine. Ama Güney kelimesini görünce ve Güneydoğu Asya'da güneyde olduğu için Güney Asya demek aşırı derecede yanıltıcı bir söylem. Eğer çok bir farkının olduğunu düşünmüyorsanız Google'a Güney Asya yazarak aratın. Güneydoğu Asya ülkeleriyle ilgili hiçbir şeyin olmadığını göreceksiniz. Yarın bir gün bir yabancıya South Asia diyerek Kamboçya'yı anlatmaya çalışan birisinin karşı tarafa derdini anlatamaması sonucu zor duruma düşmesini istemem. Özellikle belgesel gibi bilgi veren YouTube kanallarında bir Güneydoğu Asya ülkesine Güney Asya'da dedikleri zaman direkt kapatıyorum. Daha Güney Asya ile Güneydoğu Asya'yı ayırt edemeyen kişinin hazırladığı videodan öğreneceğim bilgilerin doğruluğu tartışmalıdır düşüncesiyle izlemeye değer bulmuyorum. Abi sen ülkeler hakkında yazacaktım. Hakkında ansiklopedik bilgi veren bir kanalın yok. Ama yine de Güney Asya demen hiç hoş durmuyor. Başka birisi kötü dille uyarmadan önce ben güzel dille uyarayım istedim. Seviliyorsun abi. Her işin yas gider inşallah diye de eklemişim sonunda. Dediğim gibi amacım güzel bir dille uyarmak. Yani bu yanlışını düzeltsin. Hatta benim dediklerimi de direkt şey yapsın, doğru bilgi olarak kabul etsin istemiyorum ben. Zaten o yüzden şeyde yazdım. Google'a yazarsanız Güney Asya diye hep gün yani o Hindistan ve çevresindeki ülkelerin Güney Asya'ya ait olduğunu şey yaparsınız. Hatta ben sonraki yorumlarda Güney Asya diye de yazdım. South Asya diye. Onda mesela Güneydoğu Asya ile ülkelerle ilgili şeyler de çıktı. Ama hepsinde bakıldığında, biraz dikkatli okunduğunda hepsinde Güneydoğu Asya diye yazıyor. O mesela haritalar falan çıktığında Güneydoğu Asya'nın haritası.
Neyse bu ondan sonra şey karşılık vermiş. Dediğinin ana teması şey, benim görüşüm bu şeyde, bu yönde ve benim fikrim böyle. Bu Güney Asya ve Güneydoğu Asya'nın sınırlarını sanki kişilerin düşünceleri, kendi içinde yaptıkları felsefe belli ediyormuş gibi. Hatta örnek filan vermiş. İspanya, Güneybatı Avrupa ülkesi, ona Güneybatı Avrupa ülkesi mi diyoruz demiş. Halbuki Avrupa'da Güneybatı Avrupa diye bir coğrafi tanım, özellikle de ülke grubu olarak kullanım çok fazla yok. O yüzden dolayı İspanya'ya Güney Avrupa ülkesi demek şey mantıklı. Zaten Avrupa'nın güneyinde fazla ülke yok. Avrupa güneye doğru doğru biraz şey yaptığından dolayı, kısaldığından dolayı. Ama Asya devasa bir coğrafya ve Güney Asya'da, Güneydoğu Asya'da çok kalıplaşmış kullanımlar. Dünyadaki herkes bunu kullanıyor. Zaten ona cevap olarak yazdığım şeyde de bayağı ayrıntılı olarak açıkladım bunu. Burada bir de benim şey yapan şey ve ayrıca görüş ve fikirlerde yuvarlak yerine köşeli sabit fikir tercih ederek dünyasını göğü farklılıklarına kapatanlar giderek yalnızlaşırlar. Ben Güney Asya terimini kullanmaya devam edeceğim. Burada şey diyor, senin dünya görüşün şey çok sabit, at gözlüklerine bakıyorsun gibi demeye çalışıyor ama bilimsel bilgide daha fazla, gündelik bilgide de yine şey geçerliliği olan bir şey var. Kavramlar hakkında veya kuramlar, teoriler hakkında, şeyler hakkında yani bir olgular hakkında bir şeyleri bizim şey yapmamız lazım. Veli, sorgulanamaz gibi şey yapıp kabul edip onun üzerine bir şeyleri inşa etmemiz lazım. Eğer felsefe yapmıyorsak, eğer felsefe yapıyorsak günlük hayatta hani böyle siz, herkesin böyle birini tanımıştır. Durmadan hani yaşıyoruz da yaşamak bu mu? Böyle nasıl diyeyim? Çok derin şeylere, temel şeyleri sorgulayan ama ne ileriye giden ne geriye giden, hep durduğu yerde duran bir şey var vardı. Yani şimdi burada herkesin kullandığı bir kavramı şey yapmak, ne deniyor ona? Bu benim bakış açım demek ki herkesin bildiği şeyle çok e, zıt bir fikir senin fikrin.
Neyse, ben yine şey yaptım. Abi, yazdıklarım benim şahsi görüşlerim veya öznel fikirlerim değil. Uluslararası İlişkiler lisans mezunuyum ve şu an aynı alanda yüksek lisans yapıyorum. Asya bölgesi konusunda oldukça ilgili ve bilgiliyim. Her ne kadar Japonya ve Çin konusunda uzman olsam da Güneydoğu Asya ve Güney Asya konusunda da oldukça bilgiliyim. Bu alanlarda dersler aldım. Birçok kitap, makale, tez, yapı okudum. Şu an hala okuyorum ve bilimsel araştırmalar yapıyorum. Bir bölge hakkında tanım yapılmadan önce sınırlar çizilir ve bu sınırlar çizilirken farklı kullanımlar, yaklaşımlar belirtilir. Güneydoğu Asya ve Güney Asya farklıdır ve bunun o kadar çok bilimsel kanıtı var ki hepsini saymaya başlasam gereksiz yere yorum uzar. Ancak birkaç nedenini yazayım. Akademik literatürde Güneydoğu Asya ve Güney Asya farklıdır. Farklı kullanımlar ve yaklaşımlar yazmıştım ya. Güneydoğu Asya ülkelerine Güney Asya diyen bir tek Türkler var. Onlar da bilimsel literatürde değil, sosyal medyada. Bu farklı yaklaşımlar da bazısı Afganistan, İran ve Myanmar gibi ülkeleri Güney Asya içerisine alır, bazıları almaz. En önemli nedenlerinden birisi ASEAN'dır. Neyse böyle hepsini okumayayım. Zaten sesim de görmüş olduğunuz gibi fazla güzel değil. O yüzden dolayı ben biraz özet geçeyim. Mesela ASEAN burada çok önemli. Neden Güneydoğu Asya diye bir ülke var, ülkeler grubu var ve buna Güney Asya demek aşırı yanlış bir bilgi. Bunun en büyük nedenlerinden biri ASEAN olabilir. Çünkü ASEAN kendisini Güneydoğu Asya ülkeleri olarak tanımlayan devletler, hükümetler tarafından kurulmuş ve bu kişiler Güney Asya'daki ülkeleri işte içlerine alamıyorlar ve biz Güney Asya ülkesiyiz diye hiçbir yerde de şey yapmıyorlar, dile getirmiyorlar. Zaten ASEAN'ın isminde de South East Asia, şu SEA, South East Asia, yani Güneydoğu Asya. N Nation olması lazım. A da Association gibi bir şeydi galiba. Yani Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği gibi bir şey. Bu ASEAN o yüzden önemli. Aynı zamanda Güney Asya'da kurulan şeyler var. Çeşitli örgütler var. Bu ara ismini yazdı mıydım bilmiyorum da Güney Asya Ülkeleri Birliği gibi bir şey var. Birlik var. Mesela orada da hiç Güneydoğu Asya'dan bir ülke bile yok. Hatta Hindistan ve Bengal birbirine komşu olduğu için bu iki ülke, iki bölge, Güney Asya ve Güneydoğu Asya, şey yapalım demişler. Bu Güneydoğu Asya'yla da diyalog kuralım, işbirliği yapalım, ticaretimiz artsın, dünyada yalnız kalmayalım gibi düşünmüşler. Ve ortak Örgütler, uluslararası örgütler kurmaya çalışmışlar. Bunlardan biri mesela Bengal Körfezi ismiyle kurulmuş. Biri Ganj ve Mekong Havzası isimleriyle kurulmuşlar mesela. Hiçbiri mesela Güney Asya kelimesini kurmamış. Eğer öyle Güney Asya denilebiliyorsa bu bölgeye, Asya'nın güneyinde kalan bütün bölgeye, o zaman onlar kullanırdı, değil mi? Yine geçeyim. İlk yorumumda da yazdığım gibi Güney Asya ve South Asya yazarak Google'da arattığımız zaman Güneydoğu Asya ülkeleriyle ilgili çıkan bütün yazılar ve görsellerde Güneydoğu Asya yazar. Burada şey demeye çalışıyorum. Hani Güney Asya veya South Asya yazıldığında Güneydoğu Asya ile ilgili görseller de çıkabilir. Ama hepsine dikkatli bakıldığı zaman hepsinde ya Güneydoğu Asya ya South East Asya diye yazar. Güneydoğu Asya olduğu bellidir yani. Ufak bir <clears throat> göz gezdirildiğinde, zaman ayırdığında bunun şey yapılabilir. Ne deniyor ona? Kolaylıkla anlaşılabilir. Güneydoğu Asya ülkeleri ile ilgili bilgilerin çıkması sadece Güneydoğu Asya kelime grubunun içinde de Güney Asya kelimesinin geçmesi yüzündendir. Abi, senin kullanım şeklin Güney Asya yerine Asya'nın güneyinde şeklinde olsaydı hiçbir karışıklık veya sorun olmazdı. Ama bu kadar oturmuş bir kullanıma rağmen Asya'nın güneyinde olması yüzünden Güney Asya terimini kullanmak bakış açısı değil. Bence çok güzel açıklamışım. Bazı şeyler kişilerin bakış açılarına göre değişmez. Karşıdaki kişinin anlaması için oturmuş terimi kullanıp sonra eğer karşı tezin varsa onu söylersin. Burada da şey mesela ben uluslararası politikada Asya Pasifik dersinde ben mesela çok garibime gitmişti. Neden hep İngilizce metinlerde Kuzeydoğu Asya deniliyor? Japonya, Kore ve Çin ve bu bölgedeki diğer ülkeler, Moğolistan olur, şey olur, Kuzey Kore, Tayvan. Bu ülkeler için Kuzeydoğu Asya terimi kullanılıyor mesela. Ben hep derste şey diye belirtiyordum. Kitaplarda okuduğumuz kaynaklarda hep Kuzeydoğu Asya denilmiş de ama bence Kuzeydoğu Asya denilmesi yanlış bir kullanım. Kuzeydoğu Asya denildiğinde benim aklıma Sibirya geliyor diyordum hep mesela. Bu şekilde bir kullanım olabilir. Ama yani direkt şey diyorsun mesela Kuzeydoğu Asya, ben mesela derste şey dedim, Uzak Doğu kelimesini kullandım veya şey o Doğu Asya kelimesini kullandım. Mesela orada konu hakkında bilgisi olmayan öğrenciler ilk defa mesela hocanın verdiği kaynağı okumuşsa Doğu Asya diyor, Uzak Doğu diyor. Belki duymamıştır o terimleri.
Şey yapabilir yani kafası karışabilir. O yüzden dolayı kafa karışıklığı olmaması için eğer oturmuş bir kullanım varsa burada Güney Asya ve Güneydoğu Asya bu terimleri farklı farklı kullanmak lazım. Birini birini de kapsayacak şekilde kullanırsan ortada çok büyük bir kavram karışıklığı meydana gelir. Bunu anlatmıştım böyle. Bu meselede Güney Asya ve Güneydoğu Asya isiminde iki terim var. Bu terimler hiçbir yerde birbirinin yerine veya birbirini kapsayacak şekilde kullanılmıyor. Dediğim gibi kapsamıyor yani Güney Asya denildiğinde yani birkaç Türk haricinde kimsenin aklına Güneydoğu Asya'daki ülkeler gelmiyor. Çünkü gelmez de. Güney Asya denilen yer Hindistan ve çevresidir. Mesela birisi çocukluğundan alışmış elmaya da armuta da elma diyor. Bu kişinin armut gördüğünde elma demesi sonrasında oluşan kafa karışıklığı gibi bir durum bu da diye şey yaptım. Burada yazmış uluslararası terimi veya lisans sahipliği sıfatı fikrini dikte etmeye çalışıyormuş. Ben dedim bu benim fikrim değil diye de yazdım. Budur yani. Bu bilimsel bir bilgidir. Bilimsel bilgiyi çürütmek istiyorsan ki bu sosyal bilimlerdeki bir bilimsel bilgi, bunu çürütebilmek yani bunu çürütebilmek için dünyada insanlarda yani sosyal bilim deniliyor ya, sosyal varlık olan insanlar yani o insan topluluğunun çoğunluğunda bu Güneydoğu Asya'da Güney Asya'dadır. Fikrini yerleştirmen lazım. O yüzden dolayı yani ben fikir filan dikte etmiyorum. Ben bilimsel bir bilgiyi sana söylüyorum. Bu ikinci uzun yazını okumadım. İlk paragrafta bıraktım falan filan. Dar çerçeve problemin seni bağlar. Yine böyle dar çerçeveden bakıyorsun diyor olaylara. Halbuki bayağı da geniş çerçeveden bakıp anlatmıştım yani. Güney Asya ikilemini kullanmaya devam edenleri izlemeyi bırakmakla ilgili söylemine saydığım parmakta, salladığım parmakta beni değil seni, senin sorunun. Tehdit etmişim gibi algılamış o şeyi. Halbuki o ilk yorumumda demiştim. Sen ansiklopedik bilgi vermiyorsun videolarında. Yani onlarla kıyaslanmazsın diye demiştim. Aman izleyici kaçırmayayım kalkısı bu kalemun gibi şekilden şekile giren kanal sahiplerinden değilim. Yorma kendini, diplomanı da al git, beni de yorma yazmış yine bu kişi.
Halbuki bak mesela ne yazmış? Şurada ilk mesela bana verdiği cevapta ve ayrıca görüş ve fikirlerde yuvarlak yerine köşeli sabit fikri tercih ederek dünyasını görüş farklılıklarına kapatanlar giderek yalnızlaşırlar. Bunu neden okudum tekrardan? Çünkü <laughs> bu yazdığı şey <laughs> bu kendi söylediği değil de ne yani? Kendisi şey yapmıyor da ne oluyor? Neyse yine. İki ve ben yine bu kez baktım tartışmaya çeviriyor. Adam yani kendi yanlış terimi yanlış kullandığını kabul etmiyor ve bunun da kendi fikri olduğunu, Güney Asya demenin, Güneydoğu Asya ülkelerine Güney Asya'da demenin bir düşünsel bir eylem olduğunu düşünüyor. Neyse ben de dedim yani iki yorumumda da yazdım. Son kez yine yazıyorum. Sadece Google'a yaz veya ChatGPT gibi bir yapay zekaya yaz ve sadece 2 dakikalık araştırma yap yazdım. Güney Asya neresiymiş, Güneydoğu Asya neresiymiş? Seni tehdit etmedim de başka kanallarla da kıyaslamadım. Kategorinizin farklı olduğunu, bu yüzden senin yanlış kelime kullanmanın çok önemli olmadığını anlatmaya çalıştım. Bak çok ben burada adama tartışmaya uzatacak bir şey de yazmıyorum. Şey de yazmıyorum yani nasıl diyeyim. Adama hakaret etmiyorum. Kötü bir şey de söylemiyorum. Bak adamın bana yazdığı şeye bak. İzmir Marşı'yla uğurlandın. Bundan itibaren bu kanalda yaptığın yorumları kendinden başka kimse görüp okuyamayacak. Diplomalı cahille uğraşmak, zır cahille uğraşmaktan daha zor, daha zor. Git ötede akıl sat. Bana diplomalı cahil diye hakaretini de etti. Yani gördüğünüz gibi benim sadece tek amacım şeydi. Bu yanlış kullanımı sadece bu adam şeyinde de değil, özelinde de değil. Başka kişiler de dediğim gibi bu terimi kullanıyor yanlış yerde Güneydoğu Asya ülkeleri için. Ben sadece adam Kamboçya'da yaşıyormuş, kendi yaşadığı ülkenin Asya'nın hangi bölgesinde olduğunu daha tam olarak bilmiyor. Şey yapmasın, bu cahilliğin yüzünden ileride şey çekmesin, sıkıntı çekmesin diye çok iyi bir dille uyarmak istedim ama güzel bir dille uyarmak istedim. Ama o hakaret etti beni. E, yine hakkını yememek lazım. E, kendin haricinde başka kimse görüp okuyamayacak diye de yazmış. E, zaten ben de kendimi şey gibi, aptal gibi hissettim. Hani şey derler ya, e, cahille cahille şey yapılmaz diye. Ne deniyor ona? Laf dalaşına girilmez diye. Şey yapılmaz diye. Ne deniyor ona? E, Veya şey de denilebilir, cahili yenemezsin gibi. Yani ben ona anlatıyorum yani yapacağı şey de çok zor bir şey değil. Sadece Google'dan veya ChatGPT'den yazacak. Mesela kendi yaşadığı ülkeye yazsın Kamboçya Güney Asya'da mı diye yazsın. Yani o her şeyi çıkartıyor ChatGPT. Hatta mesela kendi bulduğu sonucu çıkartıyor. Sonunda da şey, sonlara doğru da şey yazıyor ya. Böyle bu böyle ama şöyle şeyler de var, görüşler de var, fikirler de var diyor ve onun da ayrıntısını açıklıyor. Buradaki şey Abdurrahman Karabudak olarak geçiyor. Benim eski ismim. Sonradan mahkeme kararıyla değiştirmiştim. Burada hala şey olarak o kalmış, kullanıcı adı gibi. Yani demek istediğim bu kadardı. Yani siz de eğer Güneydoğu Asya ülkesinin birine Güney Asya diyen YouTube'da veya başka bir yerde birine denk gelirseniz yani cahile laf anlatmak olmaz. Sadece şey yazıp geçin bence. O ülke mesela Kamboçya. Kamboçya Güney Asya'da değil Güneydoğu Asya'da deyip geçin. O cevap yazarsa yazsın. Yani öğrenmek istemeyene zorla da kafasına bilgiyi sokacak değiliz. Ya bir de kapatmadan şunu da diyeyim. Zaten bu adam bayağı bir kişiyle tartışmaya filan giren, başkalarına hakaret eden bir adammış. E, yani birkaç videosunu izlemiştim. Bundan sonra zaten abonelikten de çıktım. O videosunu yorumlarda bana hakaret etti diye şey de yaptım. Bildirdim de YouTube'a. Ne şey çıkar bilmiyorum ama ne sonuç çıkar, sonuç çıkar mı bilmiyorum ama yani böyle insanlara da izlemeyin bence. Para kazanmasına vesile olmayın. Zaten kendisi bu diğer kişilerle yaptığı tartışmada da şey gözüküyor yani. En ufak bir eleştiriyi, ki ben eleştiri de yapmadım. Sadece bir yanlış yapmış. Onu abi o öyle değil, bu böyle dedim. Şimdi hiç bir kişi kendisinin her şeyinin, yaptığı her şeyin, dediği her şeyin, bildiği her şeyin doğru olduğunu şey yapabilir mi? İddia edebilir mi? Edemez değil mi? Hepimiz yanılıyoruz.
Yani böyle ufak bir şeyde, ufak bir bilgi de yanlış bilgi de hemen nasıl böyle millete hakaret etmeye götürecek kadar şey yapabiliyorsun, değil mi? Yani bu kadardı. Aslında bu sıralar şey yapmayı düşünüyordum. İndosfer ve Sinosfer gibi bu Asya'daki kültür şeyleri, coğrafyaları gibi bir şey. Veya şey de olabilir. Uzak Doğu kavramı, Uzak Doğu kavramı, Güneydoğu Asya, Güney Asya, Budizm coğrafyası böyle tartışmalı sınırları olan veya kültürel olarak Asya'daki bölgeleri filan anlatan bir belgesel tarzında bir şey de yapmayı düşünüyordum da kafamda şey yaparken bu tarz bir konunun bir kısmını da burada anlatmış oldum. Belki istek gelirse Güney Asya ve Güneydoğu Asya ayrımını ve neden Güneydoğu Asya ülkeleri için Güney Asya kavramının kullanılamayacağını anlatabilirim belki de. Bence fazla yani belgesel gibi <laughs> video yapmanın da uzun uzun şeyi yok, mantığı yok. Dediğim gibi Google'a yazsanız 2 dakikanızı alır yani. Güney Asya neresiymiş, Güneydoğu Asya neresiymiş öğrenmeniz. Ama işte Türkiye'de böyle olmuyor. Bazıları kendisi böyle bir kalıpta bakıp başkalarını bir kalıpta bakmakla suçlayabiliyor. Bu kadar olsun şimdi.